Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok nefis poğaça tarifimiz var. Puf puf kabaran, tam ölçülü, lezzeti garanti. Yiyen herkesin de çok beğendiği, tarifini aldığı bir poğaça tarifi. Mutlaka bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifime geçmeden önce malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Poğaçamızın hamurunu yoğurmak için yoğurma kabının içerisine bir paket instant kuru maya, kuru mayanız yoksa bunun yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 3 tatlı kaşığı toz şeker, 2 su bardağı ılık süt. Hepsini bir karıştırıyoruz. Maya eriyene kadar çırpıyoruz. 1 çay bardağı sulu yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, birinin sarısını üzerine ayıralım. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Hepsini çırpıcıyla karıştıralım. Unumuzu aşamalı olarak ekleyerek hamurumuzu yoğurma işlemine geçiyorum. 6 su bardağı unumuzu önceden ölçerek hazırladım. Önce yarısını karışıma döküyorum. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Unun kalan kısmını da biraz daha alıyoruz. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Hamur ağırlaştığı için elimizde yoğurmaya geçiyorum. Kalan unu da ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Hamurumuzu katlayarak yoğuruyorum. Bu kıvama gelene kadar toplamda kullandığım un miktarı 6 su bardağı artı 7. su bardağın sadece tabanında bir parmak kadar unumuz kaldı. Şimdi yumuşacık yoğurduğumuz hamura 50 gram kadar oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin ekliyoruz. Hangisini tercih ediyorsanız. Yağımızı hamura güzelce yediriyoruz. Yumuşacık, ele yapışmayan elastik bir hamur hazırlıyoruz. Oldukça yumuşak gördüğünüz gibi. Mayalanması için üzerini kapatıyorum. Ilık bir ortamda mayalanması için bekletiyoruz. Bekleyen hamur sizin de gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. 3 katına çıkmış neredeyse. Maya kokusunun çıkması için 10-15 saniye yoğurdum gördüğünüz gibi.
Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Elimle yuvarlayıp beze yapıyorum. 21 tane tam bu ölçülerden bezelerimi hazırladım. Hamurumuzun şeklini vermeye geçiyorum. Poğaçamızı peynirli yapacağım için 300 gram kadar yaklaşık peynirimi hazırladım. Önce bütün bezelerin ortasını elimin yan kısmıyla bezelerin ortasına bu şekilde bastırıyorum. Bastırdığım çizgi görünümlü kısımlara da birer tatlı kaşığı dolusu peynir yerleştiriyorum. Peynirin üzerini kapatacak şekilde katlıyorum. Uç kısmına elimin yan kısmıyla bir kez daha bastırıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aralıklarla diziyorum. 15 tane büyük tepsiye, 6 tane küçük tepsiye boşluklar kalacak şekilde diziyorum. Üzerini bir bezle kapatıyorum. Bir 10 dakika kısa tepsi mayası yapıyorum. Poğaçamızı peynirli olarak yapıyorum. Siz nasıl arzu ediyorsanız iç malzemesi olarak kaşarlı veya patatesli, kıymalı hangisini tercih ediyorsanız arasına kullanabilirsiniz. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt karıştırıp çırpıyorum. İsterseniz bir çay kaşığı pekmezle karıştırabilirsiniz. Bir yumurta sarısı az derseniz bir tane daha yumurta sarısı ilave edebilirsiniz. Poğaçaların üzerine fırçayla fazla bastırmadan sürüyoruz. Son olarak da susam ve çörek otuyla süsleyin ya da nasıl arzu ediyorsanız. Ben küçük tepsideki poğaçalarımıza bir miktar susamla üzerine hafif serpiştirdim. Önceden ısınan 190 derece fansız alt üst ayar fırınıma gönderiyorum. Alt ve üst kısımlar güzelce kabarıp kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırında ortalama 30-35 dakika pişiriyorum. Her fırın farklılık gösterir. O yüzden saate takılmayın. Kendi fırınınıza göre ayarlayın. Kabararak pişen nefis poğaçalarımızı fırından çıkarıyorum. İlk sıcağının geçmesi için bir 5 dakika tepside bekletiyoruz. Kesinlikle bu esnada poğaçaların üzerini yumuşak olsun diye kapatmıyoruz. 2-3 dakika sonra yumuşacık oluyor zaten poğaçalarımız.
İkinci küçük tepsimiz de pişti. Elime alıyorum poğaçalarımızı. Hepsi birbirinden güzel olmuş. Lezzetine kesinlikle garanti veriyorum. Tam ölçülü, çok lezzetli. Bu ölçüden, bu büyüklükte tam 21 tane poğaçalar çıkardım. İsterseniz daha küçük bezeler yaparak daha fazla poğaçalar çıkarabilirsiniz. Poğaçalarımızın hepsi de birbirinden güzel oldu. Şimdi arkadaşlar poğaçamızın doku testine geçiyoruz. Poğaçamızı alıyorum bir tane. Dışının dokusunu gördüğünüz gibi. İç dokusunu da bölerek gösteriyorum. Bakın ne kadar güzel olmuş. Tadıyla, görüntüsüyle tam ölçülü, muhteşem bir tarif. Kesinlikle poğaça tarifimi denemenizi öneriyorum. Çay saatlerinize, kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak mükemmel bir poğaça tarifi. Deneyecekleri de şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Poğaçalarınızı soğuduktan sonra dondurucuya atın. Dilediğiniz zaman çıkarın. İster fırında, ister mikrodalgada çözdürün veya oda ısısında çözülmesi için bekletin. Poğaçalarınız aynı tazelikte ve aynı yumuşaklıkta oluyor. Böylelikle elinizin altında hazır poğaçalarınız olacaktır. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Bugün mutfağımda soft pamuk poğaça tarifimiz var. Poğaçamızın içerisinde fazla yağ ve fazla maya kullanmadan hem çok lezzetli hem de kabardıkça kabaran soft pamuk poğaça tarifimi mutlaka denemelisiniz diyorum. Poğaça tarifimin malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da malzeme listesine bakabilirsiniz. Sizleri de fazla bekletmeden poğaça tarifimin yapımına geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum. Hamurumuz için gerekli malzemeler: yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurtanın beyazı içerisine sarıları yüzeyine sürmek için bir kenara ayıralım. 3 tatlı kaşığı toz şeker. Kesinlikle hamur tatlı olmuyor. Mutlaka mayanın aktif olması için gerekli malzeme olduğu için kullanıyoruz. 1 paket instant kuru maya veya yarım paket yaş maya. 1-1,5 tatlı kaşığı tuz. Damak tadınıza göre tuz oranını ayarlayın. Bütün karışımı tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra 3 aşamada kontrollü olarak un ekliyoruz.
8 su bardağı unu eledim ve hazırladım. Unun bir kısmını karışıma alıyorum. Bir tahta kaşıkla karıştırıyorum. Hamurumuza kalan unun yarısını da ekliyorum. Kaşıkla tekrar özleşene kadar karıştırıyorum. Kaşıkla hamuru buraya kadar toparladım. Artık elimle yoğurabilirim. Hamuru güzelce elimle yoğuruyorum. Biraz daha un ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. İyice yoğurup birazcık ele yapışan kıvama gelince içerisine 100 gram kadar oda ısısında bulunan tereyağı veya margarin hangisi varsa ekliyorum. Hamurumuzu elastik kıvama gelene kadar iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurdukça içerisine yağını çekiyor, kendini topluyor. Sakız gibi yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel hamurumuz oldu. Bu hamurumuz için ben toplamda 7 su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebiliyor. O yüzden unu her zaman kontrollü kullanıyoruz. Hamurumuzun kıvamı oldukça yumuşak ve elastik olacak ve de ele yapışmayan güzel bir hamur olması gerekiyor. Buna göre unu kullanın. Hamurun üzerini kapatıyoruz. Mayalanması için de ılık ortamda bekletiyoruz. Eğer vaktiniz yoksa mayalanması için fırını 80 veya 100 dereceye açın. Fırının içi ılık olunca kapatın. Üzeri kapalı hamuru koyun. Hamur yaklaşık 30-40 dakika içerisinde mayalanacak, iki katına çıkacaktır. Vaktiniz yoksa bu şekilde yapın. Vaktiniz varsa da dışarıda 1-1,5 saatte mayalanmasını bekleyebilirsiniz.
Bekleyen hamurumuz çok güzel mayalandı. Mayalanan hamurumuzu elimizle veya hamur kartıyla ortaya doğru katlayarak havasını alıyoruz. Mayalanma esnasında oluşan maya kokusunu bu şekilde çıkartıyoruz. Şimdi bu mükemmel elastik, ele yapışmayan yumuşak hamurumuzdan istediğimiz büyüklüklerde beze alabilirsiniz. Ben bu ölçülerden bu büyüklükte tam 12 tane beze alıyorum. Normal büyüklükte yaparsanız 20-25 tane poğaçalarınız çıkabilir. Bütün bezeleri hazırladık. Arasına da kullanmak için 300 gram kadar karışık peynirim vardı. Az maydanoz ince doğrayarak ekliyorum. Ve iç malzemesini de hazırladım.
Şimdi bir tane bezeyi masaya alıyorum. Ekstra un serpmeye gerek kalmıyor çünkü hamurumuz çok güzel bir hamur. Yağ kullanmadan bezemizi elimizle kolayca genişletiyoruz. Arasına hazırlamış olduğum peynirli iç malzemeden istediğiniz miktarlarda yerleştiriyoruz. Daha sonra iki yanları ortaya doğru katlıyoruz ve peynirli kısımdan uç kısma doğru sarıyoruz. Rulo yapıyoruz. Hamurun hepsini aynı bu şekilde yaptım. Arasına isterseniz peynir yerine başka malzemeler de kullanabilirsiniz. Bütün hamurumuza şeklini verdikten sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye aralıklarla yerleştirdim. Tepsi mayası için üzerini temiz bir bezle örtüyorum. Dinlenmeye alıyorum. 2 kat kabarması için yaklaşık yarım saat bekletiyorum. Yarım saat beklettim. Üzerini açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel kabarmışlar. Üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarılarının içerisine bir yemek kaşığı süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Süt poğaçaların piştikten sonra üzerinin parlak olmasını sağlıyor. Bütün poğaçaların üzerine fazla bastırmadan fırçayla yumurta sarılarını sürüyorum. Sonra üzerine susam ve çörek otu serpiyorum. Poğaçalarımız fırına vermek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 200 derece fırında altı üstü kızarana kadar 30-35 dakika yaklaşık pişiriyoruz. Poğaçalarımız çok güzel kabardılar. Pişen poğaçalarımızı fırından çıkarıyorum. Bir telin üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız ne kadar güzel kabardılar. Poğaçalarımızı ayırırken bakın dokusu tel tel, mükemmel bir poğaça. Yumuşaması için de üzerini kapatmaya gerek kalmıyor. Bekledikçe yüzeyi yumuşuyor. Poğaçalarımız servise hazır. Bir tane alıyorum, yakından dokusunu gösteriyorum. Pamuk gibi yumuşacık, istediğimiz gibi bastırıyorum. O eski formunu tekrar alıyor. Poğaçamızı bölerek içinin dokusunu da görmenizi istiyorum.
Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.